Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Kripto Paralar Derin Dalış videoma hoş geldiniz. İlkini 4 hafta önce yapmıştım ve ilgi olursa 4 hafta sonra tekrar yenisini yapacağımı söylemiştim. Sizlerden güzel ilgi geldi. Sadece izlemekle kalmadınız ve de abone oldunuz. Çok teşekkürler. Bu videoya da ilgi olursa devam edeceğiz. Bugünkü videoma Bitlo sponsor oluyor ve sponsorumuzun da güzel bir kampanyası var. İlk olarak ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi USDT TRY ya da USDT paritelerinin hepsinde bir hafta boyunca Bitlo'da komisyonsuz işlem yapabiliyorsunuz. Sıfır komisyon var. Ve bitmedi. Bu bir haftayı da siz belirleyebiliyorsunuz. Yani işte Ağustos ayının şu, şu günleri arasında vesaire değil yani. Yıl sonuna kadar geçerli bu kampanyada o bir haftayı siz belirleyebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamaya da aşağıdaki açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Uygulamanın da güzel bir arayüzü bulunuyor. Şimdi sponsorumuzun mesajından sonra kripto paralar derin dalışta ne yapmak istiyoruz? Bir kere ondan bahsedelim. Şimdi kripto paralar derin dalış dediğimiz zaman böyle önümüzdeki 1-2 günlük, işte 1-2 bir haftalık bilmem nelik, işte şunu kırarsa al, bunu kırarsa işte sat gibi, yahut şunun üzerinde kaldığı sürece çıkacak, bunun altında kaldığı sürece düşecek gibi yaklaşımda bulunmuyoruz. Derin dalış dememizin sebebi yani başka faktörleri de dikkate alıyoruz tabii ki. Ve burada da başlıca dikkate aldığımız şey global likidite. Global likidite dediğimiz şey nasıl ölçülüyor? Bir kere kısaca ondan bahsedeyim. Para arzına bakıyoruz. Para arzı. Ve bu para arzını da karşılaştırılabilir olması için M2 üzerinden ölçüyoruz. Bazı ülkelerde M3 bulunmuyor. Mesela bizde M3 var ama Amerika'da M2 var sadece. M2'ye bakıyoruz. M2'nin artışına bakıyoruz. Bununla ilgili bir gösterge de var zaten TradingView'da. Ve bu bizim için nasıl diyelim, arkadan mı esiyor rüzgar yoksa karşıdan mı esiyor? Onu gösteriyor ve şöyle de bir avantajımız var burada. Örneğin biz değerli metallere baktığımızda bunun yansımasını, yani likiditedeki yansımayı hemen bir gün içerisinde görebiliyoruz. Ama kripto paralarda 84 gün sonra yansımasının geldiğini görüyoruz. Burada da bir de şuna da dikkat etmek lazım. Likidite artıyorsa kripto paralara para girebilir. Fakat hızlı bir para girişi olmuşsa likidite artsa bile satışlar gelebiliyor. Bunu unutmayın. Yani likidite artmaya devam ediyor ama kripto paralar düşebiliyor. Çünkü çok hızlı bir yükseliş olmuş. Ama likidite azalıyorsa Daha önceden yükseliş olmuş, düşüş olmuş, buna bakmıyor. Kripto paralarda da düşüşler görüyoruz. Yani likiditenin artması bizim için pozitif ama her zaman değil. Ama likiditenin azalması negatif ve her zaman bunu unutmayın. Şimdi şu grafiğimizle başlayalım. Bu görmüş olduğunuz grafikte kırmızı global likidite, tabii ki o offsetle benim buraya koyduğum şey bu. Ve gördüğünüz gibi şu likidite artıyor ve bakın likidite artarken yavaş yavaş artıyor kripto para. Mesela Bitcoin. Ama ondan sonra 10 Eylül 2020'den sonra böyle bir hızlı bir şekilde Bitcoin artıyor. Sonra düşüyor. Ama likidite artmaya devam ederken tabii ki bir daha aynı zirveyi görüyor. Fakat ondan sonra likidite gördüğünüz gibi artmaya devam etse de Bitcoin düşüyor. Şuradan itibaren likidite azalıyor. Şu görmüş olduğunuz 2022 Haziran sonundan itibaren likidite azalıyor. 2023 Ocak sonuna kadar o arada işte kripto para artamıyor. Fakat daha sonra likiditenin artışa geçmesiyle birlikte orada da yeniden yükselişlerin geldiğini görüyoruz. Şimdi biraz hızlı gitmiş olduğunu da görüyorsunuz burada. Şimdi burada bir tabii ki Bitcoin özelinde bakmak güzel ama biz bunu öncelikle bir total'da bakacağız. Ondan sonra diğer şeylere geçeceğiz ki total ile kripto paralardaki o büyük resme bakıyoruz. Ve burada da total hesaplarında total S, yani excluding stable coins dedikleri o sabit coinleri de çıkartarak burada bakılmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ben şu şekilde göstereyim. Bakın total şöyle hızlı bir şekilde yükseliyor. Tabii ki Bitcoin'in de burada etkisi var. Ve ondan sonra bakın artık 2024'ten itibaren Total S, Total ES ve görmüş olduğunuz şu kırmızı global likidite paralel hareket ediyor. Ve şurada da yani uyumlu bir şekilde hareket ediyor. Mesela ne görüyorsunuz? Şurada mesela siyah hızlı gitmiş. Gittikten sonra likidite artmasına rağmen düşüyor. Sonra ama likidite daha da artınca o da artıyor. Gene hızlı gidiyor. Likidite artmasına rağmen gene düşüyor. Sonra bakın gene hızlı gidiyor. Likidite artmasına rağmen belki tekrar biraz geri çekilecek ama devam edecek gibi görünüyor. Çünkü likidite artıyor. Çünkü biz bu likiditenin 84 gün sonraki halini görebiliyoruz ne olacağını. Ve işte burada güzel bir yükseliş var 20 Eylül'de.
20 Eylül, 21 Eylül. Burada güzel bir yükseliş var. Fakat o 22 Eylül'den sonra likiditenin de artık artmadığını ve Kasım başına kadar görebiliyoruz. Kasım başına kadar artmadığını, hatta azaldığını görüyorsunuz. Bu size ne diyor? Değil mi? Burada güzel bir bilgi var aslında. Bu size şunu diyor. Bu likidite işi artık arttı, artacağı kadar bir noktaya geldi, tıkandı. Şimdi Eylül ayında Fed faiz indirimlerine başlamazsa bu gidişat kötü. Yani kripto parada yükseliş devam edecek. Fakat o Eylül'ün son haftasından itibaren artık o yelkenleri dolduran rüzgar kesilmeye başlıyor. Bunun tekrar dolabilmesi için o Eylül'ün o haftasında zaten, yani öncesinde Fed'in faiz indirimlerine başlaması lazım. Eğer 50 baz puanla başlayacak olursa bu piyasanın beklemediği bir şeydir ve de iyi bir şey de değildir o kadar. Çünkü o zaman bir problem var anlamına gelir. 25 baz puanla olacak olursa şu görmüş olduğunuz grafikte bunun tekrar ileride yükselişe geçtiğini görürüz biz. Yani o zaman deriz ki evet, Eylül'e kadar yükseliş var, Eylül'ün 3. haftasına kadar yükseliş var. Sonra bir düşüşler gelebilir bir parça ama o bir alım fırsatı olur ve sizi daha da yükseğe götürebilir. Ama o Eylül ayında o beklediğimiz faiz indirimi gelmezse ki, çünkü burada Başkan Powell çok inatçı ve tabii ki Başkan Trump'ın getirmiş olduğu bu gümrük vergisi artışları nedeniyle de üretici fiyat endeksinde biz ciddi bir artış gördük beklentilerin üzerinde. Bunun bir enflasyona yansıması olacaktır. Tek seferlik olması bekleniyor ki çok mantıklı, çünkü sürekli olarak siz gümrükleri arttırmıyorsunuz. Gümrük bu kadar diyorsunuz. O bir defa fiyatlara yansıyor. Yansıması o ayda olmak zorunda değil. Bir zamana da yayılabilir. 2 aya, 3 aya yayılıyor belki en fazla. Ama ondan sonra bitiyor. Ondan sonra bitiyor. Fakat bunun biteceğini bilse bile Powell bir bitsin de öyle bakalım derse burası çok iyi değildir. Bu da çok kıymetli bir bilgi bence. Şimdi buradan o zaman Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de de benzer şekilde şu kırmızıyı ekledik. Bakın ne görüyoruz? Kırmızı gidiyor, Bitcoin daha hızlı gidiyor. Daha hızlı. Sonra geri geliyor ama kırmızı gitmeye devam ediyor. Bitcoin bir daha artı yapıyor. Sonra gene geri geliyor. Sonra Bitcoin gene hızlı gidiyor. Sonra geri gene geliyor. Demek ki bu Bitcoin şimdi buralarda biraz oyalansa bile arkasından ciddi bir şekilde yükselişe geçecek.
Öyle bir şey olmasını bekliyoruz ama ondan sonrası belli değil. Peki oraya geldiğinde ne yapmalıyız? Eğer Fed'den de bu faiz artışlarını falan, faiz indirimlerini görmüyorsak belki orada artık o Bitcoin'lerle vedalaşmamız gerekebilir. Biliyorum sat deyince insanların pek hoşuna gitmiyor bu gibi şeyler ama sizi koruma amaçlı bunlar, yoksa size sattırmanın bana bir faydası yok. Kendi analist görüşümü burada paylaşıyorum. Şimdi bu durumda biz Bitcoin özelinde bir analiz yapacak olursak mesela benim tahmine beklentim Bitcoin'in şöyle 140 bin, 142 bin gösteriyor burada benim hedefim. 142 bine doğru gideceği, yani 140 bin, 142 bin hedefi 142.600, yani ona yuvarlak hesap 140 bin diye. Yani 140 bin olduğu zaman bu Bitcoin'de aslında bayağı iyi bir satış için iyi bir yere gelmiş oluruz. Şu şekilde. Bakın böyle. Bitcoin'deki görüşümüz budur. Peki ya Ethereum'daki görüşümüz nedir? Şimdi Ethereum'da bakın duruyor duruyor. Hızlı bir şekilde yükseliyor. Sonra yatay gidiyor. Hatta biraz düşüyor. Alım fırsatı buralar ki aldırmıştık o zamanlar. Ondan sonra bakın tekrar yükselişe geçiyor. Hızlı geliyor. Sonra biraz yatıyor. Şimdi çok hızlı gelmiş. Şimdi bu çok hızlı gelmiş. Ve bundan önceki videomdan sonra vermiş olduğum tavsiyelerde bakın bu önümüzdeki süreçte hızlı geldik. Fakat yükselen trend içerisindeyiz. Arkadan global likidite rüzgarını almış durumdayız. O zaman parça parça alalım. Yani 4 hafta boyunca alalım ve her hafta almak istediğimiz, ayırdığımız paranın %25'iyle alalım ve bu trende dahil olalım demiştik. Ve de yani bugün ayın 15'i, işte şöyle şu şekilde bakılacak olursa, işte ben de pazartesi günden itibaren söylemeye başladım. İşte her hafta alın ve şu yükselişe katılın dedik ve güzel bir şekilde, güzel bir ortalamayla da katıldınız. Şimdi bundan sonraki hedefimiz, bu hedef çalışmamızı da yaptık. 5355, 5300 diyelim ona da. 5300. Yani burada şöyle görüyorsunuz. Yani 23 Eylül'e kadar falan, hatta ki Eylül sonu da diyebiliriz ona şöyle. Çünkü likidite devam ediyor 29 Eylül'e kadar. Bu 5355 geldi geldi.
Çünkü her hedefimizde gerçekleşecek diye bir garanti yok. Bu sadece bir tahmin. Benim kendi özel yöntemim bu. Tek sabitli Fibonacci diye eğitimlerimde anlattım. İnsanların özellikle merak etti ama o zaman herkese anlatamıyorum. Çünkü eğitime katılanlar bu sefer bozuk çalıyorlar. Biz bunun için para ödedik, sen için başkalarına anlatıyorsun falan diyen çok olduğu için. Ama şöyle de gösterebilirim. Bakın işte şu seviyeler güzel oturmuş durumda ve buradan da hedefi 5355 olarak gösteriyor. Bir parça üstüne çıkabilir, bir parça altında kalabilir, problem değil. Kar alalım mı genel diye sorulur. Bu seviyeye gelince kar alalım mı? Hayır, göstergeler negatife dönmeden kar alınmasını önermiyoruz. Sata dönmeden kar alınmasını önermiyoruz. Onun için beni zaten günlük olarak takip edebilirsiniz. Yani Eylül sonuna geldik. Likidite azalıyor fakat yükseliş devam edebilir arkadan aldığı momentumla. Oraya gelip de satalım anlamında yorumlanmasın. Ve Ripple'da bakın global likidite ile karşılaştırıldığında duruyor duruyor Ripple ve birdenbire yükselişe geçiyor. Çünkü özel bir durumu vardı ve yükselişe geçtikten sonra bakın global likidite azalırken o da azalıyor ve ondan sonra tekrar hızlı bir yükseliş, arkasından tekrar böyle global likidite ile buluşmaya çalışıyor. Buradan sonra bir yükseliş daha gelmesini bekliyoruz Ripple'da. Ve o yükselişlerinde bizi şu şekilde göstereceğim. 4'e götürmesini bekliyoruz. 4. Ripple'daki hedefimiz 4 şu anda görüldüğü üzere. Bu Ripple konusunda ya işte yatay gitti, iyi gitmedi, düştü falan deniyor. Çünkü çok hızlı bir yükseliş oldu. Ama hedefimiz 4. Hedefimiz 4 diye tabii ki günlük yaptığım analizlerimde her gün alın demiyorum. Çünkü böyle geri çekilmeler olabiliyor. Biraz böyle daha düştüyse belki biraz daha düşebilir, daha iyi bir yerden alınabilir. Belirli bir tekrardan düştükten sonra bir hareketli ortalamaya geçtikten sonra tekrar yükseliş başlıyordur. O zaman yükselişe katılabilir. Bu tip şeyleri göz önünde bulunduruyorum. Burada direkt hedefi veriyorum. Şimdi bakınız. Şu şekilde bakın Hareketli ortalama şu laciverti görüyorsunuz. Yukarı doğru gidiyor. Hareketli ortalama bir sürü bir gürültüyü diyelim, gürültüyü ortadan kaldırıyor. Hareketli ortalama. Şu anda hareketli ortalamada zaten buluşmuş neredeyse şeyle, global likiditeyle. O zaman bu hareketli ortalamanın mesela üzerine geçtiği zaman biz al diyoruz. Ama belki biraz daha şöyle aşağı gelecek. Ondan sonra yukarı gidecek. O yüzden hareketli ortalamayı bu şekilde takip ediyoruz. Şimdi buradaki hedefimiz Ripple'da 4. Ve bu videomuzda her zaman günlük olarak yayınlarımda bahsetmediğim video kripto paralardan da bahsediyorum. Yani burada Bitcoin, Ethereum, Ripple her zaman bahsettiğim şeyler ama diğer şeylerden de burada bahsediyorum ki bunlardan bir tanesi Solana, çok da istenmişti zamanında biraz Solana'dan bahsedilse diye. Şimdi Solana'da görmüş olduğunuz üzere şu şekilde Ichimoku bulutunun içerisine doğru geldi ve tekrardan çıktı. İyi bir yükseliş gördük. Sonra tekrar Ichimoku'ya kadar geri geldi ve buradan destek buldu. Tekrar bir yükseliş geldiğini gördük. Şimdi bu durumda Solana'nın bir üst basamağa gitmesini bekleriz. Bir üst basamak. Bir üst basamak nedir? 218.7 şu anda gördüğünüz Solana'daki üst basamak 218.7. Daha üstü olabilir mi? 252 olabilir mi? Bilemiyorum. Yani eğer 218'i de geçip orada tutunabilirse tabii ki 252 de olabilir Solana. Bu konuda tabii ki altcoin rallisi gelecek mi diye çok söyleniyor. Altcoin'lerle ilgili, altcoin rallisiyle ilgili bu kripto özelindeki şeyleri, analizleri bitirince ayrıca konuşacağım. Şimdi Solana'dan devam edelim. Solana'da dediğim gibi 218.7 var burada. Ondan sonra da 252 var ama biz burada birinci hedef diyelim 218'e, 252 ikinci hedef diyelim. Nereden çıktı bunlar? Bunlar aslında önceden çıkan şeyler. Yani Solana çok düştüğü için, eski zirvesinden çok uzakta olduğu için tabii ki bunlar önceden yapılmış Fibonacci analizleri. AVAX, bakın AVAX'da şöyle Ichimoku'nun altına geliyor. Orada da geliyor. Tekrar Ichimoku'nun üstüne çıkıyor. Çıkınca hızlı bir yükseliş. Fakat tekrar Ichimoku'ya kadar geri geldi ve şu anda da burada. Bundan sonra AVAX'ta 30 hedefi var. 30'dan sonra 34.94'te olabilir mi? Bilemiyorum. Belki olabilir. 34'te olabilir. Ama bu tabii ki tamamen Altcoin rallisi ile ilgili bir şey. Sui'de soruldu. Sui'ye baktığımızda benzer şekilde Ichimoku'yu geçiyor. Ichimoku'ya geri geliyor. Ichimoku'dan tekrar yükseliyor. Peki o zaman bu Sui'nin biz nereye varmasını bekleriz? Burada da şöyle eski şeylerden bakarak bir Fibonacci çizdiğimizde eski zirvesi olan şurada 5.32 var. Ama tabii bütün bunların gerçekleşmesi için altcoin rallisi olacak. Altcoin rallisi lazım. Altcoin rallisi için de şimdi başlıyor mu? Hangi göstergeye bakalım? Nasıl bakalım diye bana çok sorular gelmiştir. Orada da tabii ki Bitcoin dominance hakimiyetine bakıyoruz. Bitcoin hakimiyetine bakıyoruz. Ama Ichimoku ile birlikte bakıyoruz. Şu Ichimoku'yu aşağı kırmış olması 17 Temmuz'da güçlü bir şekilde altcoin'lerin aşağı gelmesi, yani bu dominance'ın aşağı gelmesi anlamına geldi. Fakat bu her altcoin'e yaramadı, daha ziyade Ethereum'a yaradı. Şimdi buradan daha aşağı gelmesi lazım altcoin'lere yaraması için. Bundan sonraki aşama hangisi derseniz o zaman haftalıktan bakacağız. Ve haftalıktan baktığımızda bakın bir Ichimoku bulutu daha geliyor ve aşağıda Wave Trend osilatörünün de tekrar aşağıya doğru döndüğünü görüyoruz. Ancak daha önceden de bu seviyelere gelip bu Ichimoku bulutunda destek bulup yukarı gitmişti. Şu Aralık ayında görüyorsunuz. Ama mesela şurada Ocak'ta 16 Ocak 2023 üzerinde uzun bir süre kaldıktan sonra 13 Mart 2023 haftasında net olarak kırıyor ve ondan sonra bakın hep Bitcoin dominance yukarı doğru gitmiş. 64-65 seviyesinde bir yerlerde zirve yapıp dönebileceğinden bahsetmiştim. Döndü de. Günlük videolarımda bahsetmiştim. Döndü de. Fakat bu 59'un kırılması gerekiyor. Hatta 59'un altında şu 58'in de belki kırılması gerekiyor ki Ichimoku'nun altına geçilmiş, Ichimoku kırılmış olsun. Ichimoku haftalıkta ve oluştuğu için haftalıkta bu 58'in olması gerekiyor. Yani haftalıkta Bitcoin dominance'ın 58'de kapanış yapması, yani pazar gecesi artık 58 veya altında olması, ondan sonraki haftada da çıkmaması, yani sabit kalabilir belki ama veya aşağı yönde hareketin devam etmesi gerekiyor ki bu AVAX'dır, işte Sui'dir, Solana'dır vesaire bu gibi diğer altcoin'lerde de istediğimiz yükselişleri görebilelim. Yoksa Öyle bir şey olmuyorsa önümüzde de likiditenin artmaya devam edeceği şunun şurasında belki bir 5 hafta olduğuna göre o zaman Bitcoin, Ethereum ve Ripple üçlüsünden ben umutluyum özellikle. Ve bunların içerisinde Ethereum iyi görünüyor ama Bitcoin de tabii ki gayet iyi görünüyor. Yani burada o yüzden altcoin rallisi olması için ne olması gerekiyor? Bir haftalıkta Ichimoku'nun altına geçmesi gerekiyor. Bu şeyin Bitcoin dominance'ın. İki, o Powell'ın insafa gelip Eylül ayında faiz indirimlerine başlaması gerekiyor ki yeniden global likidite artışa geçsin. Yoksa o zaman o Eylül ayında özellikle son 2 haftasında, ikinci yarısında ki ben öncesinde zaten bir kripto derin dalış daha yapacağım. Eğer bu videoya ilgi olur da daha çok takipçim artacak olursa, ama o öyle bir şey olmuyorsa, fazla takipçi artmıyorsa o zaman günlük yorumlarla devam edeceğiz. O zaman dikkatli takip edin. Bakın dikkatli takip edin. Çünkü o zaman hatta ben böyle ikinci yarı diyorum ama belki hızlı bir yükseliş olursa daha öncesinde de olabilir. Satışlar gelebilir ve satışlar geldiğinde içeride kalmayın. Çünkü kripto paralar yatırımın çok riskli olduğu şeyler, çok sert satışlar gelebiliyor ve içeride kaldığınız zaman aylarca da sizi bekletebiliyor, üzebiliyor. Özellikle altcoin'lerde mesela Ripple'da falan çok sert satışlar gelebiliyor. O yüzden dikkatli takip edin. Şu anda iyi bir para kazanabileceğiniz yaklaşık bir 3-4 hafta bulunuyor. Ama ondan sonrası tehlikeli sular ve işte bugünlük de bu kadar.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.